Kenan Bey'e. Kenan Bey, siz ne dersiniz?
Şimdi bu tartışmayı 2 yılı aşkın bir zamandır yürütüyor. Evet, Cübbeli Ahmet.
2020'de ilk.
Bu hangi zeminde yürütüyor? Bir Cübbesiz Ahmet'in CNN Türk'teki tarafsız bölge programında yapıyor bunu. İki, Fatih Altaylı'nın Teke Tek programında yapıyor. Fakat bunu konuşurken gerek Cübbesiz Ahmet gerek Fatih Altaylı'nın meseleleri İslami anlamda usulü efendim üslubu açısından değerlendirecek, konuşacak bir zemin yok orada. <clears throat> Yani anlat hoca diyorlar, dök eteğindeki bütün taşları. O da döküyor. Dökülüyor. Önce nasıl başladı olay? Türkiye'de 2000'den fazla Selefi dernek silahlanmış durumdalar ve iç savaş çıkartacaklar dedi. Her derneğin etrafındaki bir derneğin kurulabilmesi için en az 7 kişilik bir yönetim kurulunun olması gerekir.
Unutmayın. Bugün diyor ki ben o aslında diyor kulaktan duymaydı diyor.
Tamam. Onu da söyleyeyim.
Bana söyleyen gibi söyledim diyor.
Tabii.
Aslında bunlar çay ocakları falan açmışlar diyor. Orada örgütleniyorlar.
Hayır, hayır. Ben onu da söyleyeyim. Şimdi bir sefer bir müminlerin en temel vasfı doğru olmak, dürüst olmak. Bu ne demektir? Yalan konuşmamak, iftira etmemek. Ya bakın, zandan kaçınmamız emrediliyor. İftira zaten olamaz yani. Hani böyle bir şey yok. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yani iman ile yalan aynı kalpte durmaz. Şimdi siz çıkacaksınız, saatlerce konuşma yapacaksınız ve diyeceksiniz ki 2000 dernek, Selefi dernek silahlandı. Bunlar iç savaş çıkartacak. Efendim Batman diyeceksiniz, Diyarbakır diyeceksiniz, Konya diyeceksiniz, İstanbul diyeceksiniz, illerin hepsini sayacaksınız. Ve sonra size savcı bey bir çağrı yapacak. Hocam bir gelin de şunu bize bir anlatın dediği zaman vallahi ben onu Türkeş'in eski bir avukatı vardı ondan duydum filan vesaire. Bunun adı nedir biliyor musunuz? Bunun adı kelimenin tam anlamıyla bir kara propagandadır. Kelimenin tam anlamıyla bir provokasyondur. Ve Cübbeli Ahmet yapmış olduğu bu işle o zamandan bu zamana maalesef provokasyon yapıyor.
Ama niye?
Şimdi onu söyleyeceğim şimdi. İkinci olarak geçen hafta Cübbeli Ahmet dedi ki ben dedi Sayın <clears throat> Ümit Özdağ'a kesinlikle katılıyorum dedi. Yani aslında Osman El Hamis meselesini gündeme getiren kişi ırkçı yalanlarıyla bildiğimiz, değil mi? Ayrımcı yalanlarıyla bildiğimiz 28 Şubat Cuntası'nın elemanı Ümit Özdağ'ın bir meselesi üzerinden çıktı. Yani adamın işi bu zaten. Her gün yalan, provokasyon, ajitasyon, ırkçılık, İslam düşmanlığı. Ümit Özdağ'ın işi bu.
Yeni McCarthy'zm üretiyor, evet.
Ne dedi? Bakın ne dedi Cübbeli Ahmet? İşte katılıyorum dedi Sayın Ümit Özdağ'ın dediği gibi. Ya bir ilim insanının, bir Müslümanın biraz aklı, biraz vicdanı, biraz Allah korkusu olan bir adamın Ki ayet-i kerime bizi nasıl uyarıyor? Fasıklar size bir haber getirdiği zaman o haberin doğruluğunu araştırın diyor değil mi?
Evet.
Hucurat Suresinde. Cübbeli Ahmet bir ilim insanı, bir davetçi, bir vaiz, bir hatip. Referansı kim? Ümit Özdağ. Şimdi yani bu yani şuyu vukuundan beter. Yani böyle bir şey söylense olmaz dersiniz ama Cübbeli Ahmet bunu yapıyor. Mesele ne? Ben Adapazarlıyım, Sakaryalıyım. Orada doğdum, büyüdüm. Önümüzdeki hafta sonunda orada olacağım. Osman Elhami Stadyumunda bir kişi gelmiş. Kuvvetli bir Müslüman orada 15 dakika bir vaaz vermiş. Ya bu nasıl vaaz verir? Ya ne olacak yani vaaz vermek için Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olmak gerekmiyor ki. Cami bir devlete ait bir müessese değil ki. Cami dünyanın her yerinde Müslümanlara, ümmete ait bir şeydir. Bunun Arabı, evet, Arabı olur, Kürdü olur, Lazı olur, İngiliz'i olur, Fransız olur, Çinlisi olur, Namibyalısı olur.
Tebliğ cemaati de geliyor, camilerde konuşuyor.
Hepsi olur. Yani bu böyle bir şey. Fakat ne diyor Cübbeli Ahmet Hoca? Aynen bu ifade. Bakın ifadesini söylüyorum size. Diyanet bütün camileri Vahabilere teslim etti. Aynen böyle bakın. Diyanet bütün camileri Vehhabilere teslim etti. Şimdi bu cümleye ne diyebiliriz? Yani şimdi bunun akılla, mantıkla, hukukla...
Bediüzzaman şunu diyor, diyor ki mübalağa ihtilalcidir diyor.
Evet, bakın mübalağa ihtilalcidir. Bakın şimdi bunun akılla, mantıkla alakası var mı? Ben değerli izleyicilerimize soruyorum. Diyanet bütün camileri Vehhabilere teslim etti. Bunu söyleyen bir hoca. Başka ne diyor? Diyor ki bunlar diyor Selefiler diyor. O kişiyi söylüyor ama Selefi Vahabiler diyor. Ya Selefilik. Açın Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı İslam Ansiklopedisi'ne bakın. Selefilik nedir? Selefilik ben nasıl Hanefiysem, nasıl Şafiiysem, nasıl Hanbeliysem, nasıl Malikiysem onun gibi İslam'ı anlamak için, İslam'ı yaşamak için Kur'an-ı Kerim'e, sünnete ve sahabenin hayatını kendisine kılavuz edinen yaklaşım demektir. Ha Selefiyim diyerek insanların bir kısmı cinayet işleyebilir. Selefiyim diyerek insanların bir kısmı efendim hırsızlık yapabilir. İnsanların bir kısmı başka bir şey yapabilir ama bu selefiliği bağlayan, selefiliği ilzam eden bir şey değildir ki. Bugün insanlar Türkiye'de bakın her gün gazetelerde cinayet var, hırsızlık var, gasp var. Yani bunları yapan insanlar ben Müslüman değilim mi diyor. Bunlar da Müslümanım diyorlar. Olabilir. Fakat ne diyor biliyor musunuz? Bakın bu cümle de çok önemli. Bunlar diyor bütün Müslümanlara kafir diyorlar. Şimdi bakın bütün Müslümanlara kafir diyorlar. Şimdi burada akıl var mı? Adalet var mı? Allah korkusu var mı?
Şöyle diyorlar. Eş'ari ve Maturidilere ehli sünnete en yakın mezhep diyorlar.
Evet.
Kafir dediklerine ya belki işit mışıt olursa başka, o ayrı.
Şimdi bakın hiç başka bir şey. Bakın zaten oraya geleceğim şimdi. Ya bu ne demek ya? Bütün Müslümanlara kafir diyorlar. Vallahi ben Suriye'ye gittim.
Libya'ya gittim, Tunus'a gittim, Etiyopya'ya gittim, Suudi Arabistan'a gittim. 2 sefer ümre, bir sefer hac. Ben böyle bir şey görmedim arkadaş. Oradan buraya gelen yüzlerce insanla da görüştüm. Ben böyle bir şey görmedim. Nerede diyorsunuz bunun delili? Ya bu YouTube'da videoları varmış, silmiş onları diyor bakın. Nerede delil? Silmiş onları. Şimdi bunun adı dürüstlük, bunun adı hakkaniyet, bunun adı Allah korkusu olabilir mi? Olmaz. Başka ne diyor? Bakın şimdi adım adım ilerlemek istiyorum. Yine Cübbeli Ahmet'in aynı cümlesini okuyorum. Diyanet Selefi Vehhabiliğe hizmet edip iç savaşı körüklüyor. Ne demek? Tekrar okuyorum. Diyanet Selefi Vehhabiliğe hizmet edip iç savaşı körüklüyor.
Yani iç savaşı organize eden Diyanet mi?
Cübbeli Ahmet bunu söylüyor. Şimdi bunu kim söylüyor aslında? Cübbeli Ahmet görünen şey. Yani arkadan birisi süfle veriyor ona, kulağına üflüyor. Eline bilgi notu veriyor. Cübbeli çık sen şunları bir konuş bakayım diyor.
Yani bir hoca niye kendini kullandırsın ki?
Vallahi kullandırmasın ama kullanırlar. Kullanırlar, kullanıyorlar. Yani bunun eskileri var.
Tehdit mi ediliyor?
Zaten onu bilmiyorum ben. Şimdi zaten bu mevzuyu ilk getirdiği zaman 20 Eylül 2020 tarihinde yine bizim gazetede bir yazı yazdık. Muhbir ve müfteri mi olmalı, muttaki ve müslih mi olmalı? Yani muhbir olmayın diyoruz, müfteri olmayın diyoruz.
Evet, evet.
Kur'an'ın emri bunları yasaklıyor. Kur'an bize muttaki ve muslih olmayı emrediyor. Neden? Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en önemli vasfı neydi? Ben diyor şüphesiz güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Şimdi bu beyefendinin, hoca efendinin yapmış olduğu şey, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakına, adalet anlayışına hiç uyuyor mu? Uymuyor. Şimdi neye benziyor bu biliyor musunuz? Şimdi bir zaman 1960 ihtilalinde de etkin görevde olan, etkin aydın olarak, gazeteci olarak etkin görevde olan birisi vardı. İlhami Soysal.
Ha, meşhur.
Hatırlarsınız. Ha.
Masonluk üzerine kitaplar yazıyor.
Evet, masonluk üzerine kitapları falan var. Şimdi onun bir yazısında diyor ki ben diyor işte Kur'an kurslarında yapılan bir yemini diyor sizinle paylaşacağım diyor. Kur'an kursunda bir yemin paylaşılıyormuş. Güya Kur'an kursuna giden çocukları o yemini ezberletip yüksek sesle okutturuyorlarmış. İşte ben şunu şöyle yapacağım, bunu keseceğim, bunu asacağım bilmem ne.
Videolar dedi o.
Ha, yok yok hayır. 60'lı yıllarda.
Ha, eskiye basın.
İlham, evet, gazetelerde.
Eski.
Tamam.
28 Şubat'ta da sık sık tekrarlanan bir yemin.
Eski. 28 Şubat'ta tekrar etti de ama
Hı hı.
İşte Kur'an kurslarındaki yemin diye.
60 ihtilal, evet 60, evet 60 ihtilalinden gelen bir şey.
Benzer propaganda diyorsun.
Şimdi İlhami Soysal'a diyorsun ki ya bu hangi Kur'an kursunda okunuyor? Cevap yok. Kim okuyor? Cevap yok. Ne zaman okundu? Cevap yok. Sen bunu nasıl öğrendin? Cevap yok. Niye? Çünkü İlhami Soysal fasık bir adam. Yalancıydı, sahtekardı. Başka bir şey söyleyeyim. Bizim Cumhuriyet Gazetesi'nin 27 Nisan e-muhtırasına giden süreçte, yani 367 krizinin çıktığı süreçte Cumhuriyet Gazetesi'nin reklam fragmanı nasıldı?
Tehlikenin farkında mısınız diyor. Ama nasıl diyordu? Bunu bizim bugün Türkçe alfabeyle yazdığımız gibi soldan sağa değil de sağdan sola bir Arapça kaligrafiye benzeterek söylüyordu. Şimdi ne demek bu? Aslında Cumhuriyet Gazetesi'nin İlhami Soysal'ların, İlhan Selçuklar'ın yani 1960 ihtilaline giderken 28 Şubat sürecini işletirken aman bu gericiler Türkiye'de iç savaş çıkartacaklar. Kadınları çarşafa sokacaklar. Efendim bunlar herkesi efendim namaza zorla götürecekler. Erkeklere sakal bıraktıracaklar. Bunlar zaten bizi Müslüman görmüyor, kesecekler falan dediği o provokatif irtica mizansenini bugün maalesef Cübbeli Ahmet tekrar ediyor. Niye tekrar ediyor? Şimdi yine okuyacağım müsaadenizle.
Buyurun.
Diyor ki Cübbeli Ahmet, şimdi diyor bunlar diyor her yerde diyor toprağa silah gömdüler diyor. Şimdi her yerde toprağa silah, mühimmat gömdüler diyor.
Allah Allah.
Peki o zaman Türkiye'de Milli İstihbarat Teşkilatı bilmiyor mu? Emniyet istihbarat bilmiyor mu? Jandarma istihbarat bilmiyor mu? Bu ülkede savcı yok mu? Hakim yok mu? Nasıl oluyor da bunların görmediği ve göremediği bir şeyi Cübbeli Ahmet nereden gördü? Nasıl gördü? Şimdi buradaki yaklaşım çok sıkıntılı bir şey. Neden? Çünkü diyor ki ben diyor baktığımız zaman diyor Türkiye'nin nüfusunun diyor %3-4'ü diyor Selefi oldu diyor.
Allah Allah.
Nasıl oldu diyor hocam diyor. Valla ben sizin televizyonda diyor Hilmi Demir hocadan diyor dinledim diyor. Hilmi Demir kim? Hilmi Demir Türk Ocakları'nın Çorum'daki şube başkanı olan Türkçü yaklaşımlarıyla, Atatürkçü kimliğiyle bilinen Hitit Üniversitesi'nde ilahiyatçı ama ilahiyatçı mı, Türkçü mü, Atatürkçü mü karışık, milliyetçi bir adam. Yani İslami bir şeyden ziyade milliyetçi kimliğiyle, Türkçü kimliğiyle bilinen bir kişi. Şimdi Cübbeli Ahmet'in referansı kim? Hilmi Demir. Hilmi Demir ne yaptı mesela? Nasıl bu yani Türkiye'deki toplumun %3-4 Selefi olduğunu tespit etti? Nerede gördü bunu? Uydurma bir şey. Ama işi orada da bırakmıyor ve diyor ki ben diyor bugün söyleyebilirim ki diyor Türkiye toplumunun %8'i Selefi olmuştur. Şimdi burada ilim yok. Bakın. Niye? Kur'an-ı Kerim çünkü diyor ki bilmediğin bir işin ardına düşme. Çünkü göz, kulak ve akıl ondan sorumludur diyor.
Gönül, Allah. Evet, doğru.
Ya sen bilmediğin bir işin ardına niye düşüyorsun? İki, Allah Teala diyor ki gaybı Taşlamayın diyor. Yani bilmediğin bir işle ilgili böyle odur, budur, öbürüdür falan spekülasyon yapma, yalanla efendim uydurmayla falan uğraşma diyor. Başka bir şey. Diyor ki suizandan kaçının diyor. Müslümanları kirletmeye çalışmayın. İnsanların hakkına girmeyin. Niye? Çünkü bu diyor ki Selefiler diyor her ülkede iç savaş çıkarırlar diyor. Ve örnek olarak da nereye veriyor biliyor musunuz? Çeçenistan'ı veriyor. Çeçenistan'ı Selefiler mi işgal etti? Rusya orayı bombardıman etmedi mi? Yeltsin döneminde, Putin döneminde on binlerce insanı Rus ordusu öldürmedi mi?
Toparlayalım.
Hatta oraya desteğe gitti yani.
Hatta oraya ancak Allah rızası için Müslüman kardeşlerimizin iffetine, izzetine, kanına tecavüz edilmesin diye gitmiş bir adam. Kalkıyor yalan dolan, o da diyor ki yine bana diyor birisi söyle diyor. Bak Hattab'ın hiçbir böyle bir beyanı yok. Hiçbir yazısı yok. Tamamen yalan üzerine, iftira üzerine Müslümanları kirletiyor. Eğer, tekrar söyleyeyim ben, adı Selefi olsun ya da Sufi olsun. Şafii, Hanefi, Hanbeli, Maliki, Şii fark etmez. Yalan söyleyen suçludur. Müslümanların izzetine, iffetine göz diken bizden değildir. Müslümanları tekfir eden de bizden değildir. Ama bunlar tekfirci deyip de sen onları tekfir edersen kusura bakma ama sen de bizden değilsin.
Peki.
Bu ne anlama gelir? Son cümlemi söyleyeyim. Cübbeli Ahmet benim anladığım kadarıyla Ümit Özdağ ve benzeri ulusalcı Kemalist provokatörlerin yüzdürmeye çalıştığı kayığı yüzdürmeye çalışan, onun yelkenleri şişiren bir pozisyonda. Benim kendisine nacizane tavsiyem, Ümit Özdağ'ın bindiğin kayığın yelkenleri şişirmeye çalışma. Ümit Özdağ'ın orada yapmaya çalıştığı şey fitnedir, fısktır. Ümit Özdağ'ın yanında yer alma. Sizin yanınız, sizin yöreniz, sizin olmanız gereken Müslümanların yanıdır. Fatih Altaydın'ın programına çıkıp Akit'e hücum etmek, Akit'e savaş ilan etmek, Diyanet'e savaş ilan etmek, Halis Aydemir gibi, Nurettin Yıldız gibi bizim bu ülkedeki İslami birikimimize, tecrübemize, davet çabalarımızda omuz vermiş, gayret vermiş öncü insanları kirletmek değildir. Müslümanları kirletmeyin. Fatih Altaydın'ın, efendim Cübbesiz Ahmet'in provokasyonlarına filan ortak olmayın. Bu ülkede eğer siyasetin normal olmasını istiyorsanız, toplumun normal olmasını istiyorsanız bir hoca olarak kılığınıza, kıyafetinize uygun, söyleminize uygun olarak bir davetçi olur. Ben İsmailağa camiasındaki birçok insanı tanıdım. Namaz kıldık, oturduk, yedik, içtik. Ben inanın az önce Mustafa Bey'in de söylediği gibi ben böyle bir provokasyonu falan görmedim.
Yok.
Ben İskender Paşa'da yıllarca namaz kıldım. Ben böyle bir şey görmedim. Fatih Camisi'nde Mehmet Emin Saraç Hoca'nın derslerine katıldım. Ben böyle bir şey görmedim.
Peki.
Görmedim. Hayrettin Karaman Hoca'yı tanıdım. Görmedim. Diyanet İşleri Başkanımız, eski Diyanet İşleri Başkanı Sayın Mehmet Görmez Hoca. Ben vallahi görmedim. İlimse Cübbeli Ahmet bu insanların ilminin yanına yaklaşamaz. Faziletse gerçekten bu insanların yanına yaklaşamaz. Şimdi kalkıp da ne yapmaya çalışıyor Cübbeli Ahmet? Açıkçası Ümit Özdağlar'ın bu ülkede ortaya çıkarmaya çalıştığı o provokasyona, o ateşe odun taşıyor. Allah onu ıslah etsin, bizi de ıslah etsin.
Yunus Bey.